Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Heval. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Arkadaşlar Ayşe ablam yanında.
Evet, beraber oynuyoruz.
Evet. Beta'ya gireceğiz ha. Tamam. Buna gireceğim. Arkadaşlar beni hiçbir zaman Ayşe ablam yenemiyor. 1000 kere vs attım birincisinde. Sadece iki kere mi ne yendi? O da şansa yani. Tablet oyunum kasıyordu.
Evet.
Tabletim daha yoktu o zaman. Annemin telefonundan oynuyorum. O yüzden kasıyordu. Hadi artık. Ayşe abla büyük denmez. Ben de şey hediyelerimi aç. <coughs> Evet. Şuradan çık. PUBG'den çıktım yanlışlıkla. Mesaj. Tamam. Hepsi nerede? Evet. Evet. Yaptım. Artık yüklenmiş diyor. Ben şimdi sana
Hangisini oynayacağız? Bende yüklü mü acaba?
Benimki çok az kaldı. Arkadaşlar büyüklenmez ya. Ben videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, videoyu başlattım. Tekrardan. Biz başka haritaya girmeye karar verdik. Hangar. Sile oyunu. Başla. Aşağıda kirleşi yapalım mı? Bak, kirleşi diyorum ya.
Ne?
Kil yarışı yapalım mı?
Yapalım. Sen geçersin beni ama deneyelim yine.
Bazen şansa sen beni yeniyor musun?
Bakalım.
Tablet olduğum için benimki kasmıyor. Ama seninki de kasmıyor. Çok kişi yok.
Kasıyor bazen ama. Evet.
Benimki de bazen kasıyor. Daha dün değil, ondan önceki gün aldık tableti, kasıyor ya.
Çok oyun yüklemişsin herhalde.
Yo. Minecraft yüklerim, Roblox, Brawl Stars, PUBG.
Hmm.
Başladık. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelin bakayım. Ya ben alacaktım.
Ha, öldüm.
Leşimi çaldı. Leşimi çaldın ya. Şimdi yat sen aşağı. Ya 3 numara. Git başka bir yerde öldür adamı ya. 1 numara ile 3 numara kaşınıyor. Aha öldürdüm bir tanesi. Ayşe abla senin kaç leşin var?
2.
Benim de 2.
Burada adam.
Ne oluyor?
Adam arkama pusmuş. Kim öldürdü onu? Sen mi öldürdün onu?
Diyor.
3 numara öldürdü.
Yeni birisi öldürmüştü az önce de. Lan. Gel bakayım. 3 numara. Nasıl ölmedin sen ya? Kaç leşin var şimdi?
3.
Benim de 3. Ya kaçma. 3 numara.
Baba buraya pusmuşlar. 2 kişi.
Leşimi çalıyor 3 numara ikidir ya. Hatta 1000 K. Oy.
2 kişi saldırdı.
Ben 4 kişi.
Ben canını azaltıyorum. 3 numara öldürüyor.
Ha, ben de öyle. Benim de öyle oldu. Aha. Ödüm patladı ben de. İki tane adam karşıma çıktı. Ayşe abla gel gel. Su vuracağız onlara.
Vallahi ne olmuş.
AVM olsa ne olacak ya?
4 oldu benim.
Benimki de 4. Hep aynı. 5. Aa 6 olacaktı.
Yine 5.
Ya yeter ha.
Aynı. Şu arkadan gelmeseler baba arkamdan sıkıyor.
Kim çaldı?
Ya arkamdan geldi. 3 numaradır kesin.
1 numara leşimi çaldı. 1 numara benim.
Şimdi 3 numara uçarak geliyor şimdi.
Leşim. Benim de hep 1 numara çalıyordu ama şimdi 1 numara çaldı. 5 numara demiyor, 3 numara.
2 kişi öldürdüm burada. Hemen öldürüyorum, öldüremedim.
Pikachu. Adamın ismi Pikachu'ymuş. Pikachu. Kaç leşim var? Ha? 4 mü?
Şey 7 oldu da.
Oha benimki 6.
Bak arkadaşlar bazen yenebiliyor ama şansa.
8. Hı.
Ya Allah. Ya.
Evet, şu an öne geçen benim arkadaşlar. 10 tane leşim var.
Evet. 8 oldu benimki.
Ama işte şu AVM'yi sevmiyorum.
AVM'yi sevmiyor mu?
Hı.
Arkadaşlar.
Kim tavaya geçti? Karşı tarafa.
Evet galiba. Evet. Karşı tarafta arkadaşlar.
Ya bu 3 numara hep leşlerimi çalıyor ya.
Benim de oyunum kastı ya. Abo. Senin şu an kaç yaşın var?
Şu an 11 oldu. 11'deki silah da çok kötü ya.
Evet. Benim de 10. Lan adam beni yumrukla öldürüyor. Yürü git. Allah'ın psikopatı.
Kim öldü? 2,
Adam arkamdan geldi tavayla vurdu ya. 10 leşim var. Yendim.
11, 11, 17.
11, 11, 17. Çıkmıyor değil mi?
Çıkmıyorum. Mesaj gelmiş. Üstüne cevap veriyorum.
Bir el daha açacağız bakayım. 7 dakika oldu.
Hazır verdim.
Verdin mi?
Yes.
Ben ama şunu oynayacağım. Bakayım. Allah. Bakayım bir daha yükleniyor mu? Başka ekran mı? Ya da bu arada. Aa, mod seç diyor.
Bana şey yap bakayım. Yükleniyor mu? Dur. Şuradan şey yapayım. Modu yükleyeyim. İndir. İndiriyor.
O 2 saatte indirir misin?
Az önce çıkmadı ama çıksaydı iyi olacaktı yani.
Evet.
Yeni çıktı.
Arkadaşlar tekrardan videoyu durduruyorum. Arkadaşlar oldu. Şu anda başla. A. Mobile tasarımcı
Açtı.
açmıyor.
Hı, açtı bakayım.
Aa, girdi.
<laughs> Aa, telefonu kastı benim. Bak malzeme kaldı.
Benim de öyle oldu.
Allah Allah.
Normalde öyle galiba. Kaynak bozuk, lütfen tekrar dene. Kaynak bozuksa biz ne yapalım şimdi? Aha başladı.
Ama ben de tarama 6x'i sevmiyorum ya.
6x mi? Değiştir. Değiştirebiliyor musun?
Değiştirdim.
Gel.
Bak kaç oldu? Canını azaltıyor.
Beni öldür lan. Beni öldür. Ayşe abla taramalıyla sıkmaz. AVM ile dal adam sana AVM ile dal.
Çalıyor.
Anneannemler geldi arkadaşlar. Açmayacak, açmayacak diye soruyor.
Tamam.
Allah bomba attı.
Ben de dedim ne geliyor kafama doğru. Ay adam buraya gelmiş.
Evet.
Tava attı sandım da şey bomba atmış.
Bomba attı tabii. Ayşe abla önüne geliyorum.
Birisini öldürdüm.
Öldürdüysen ben de şuraya. Yanına geldi mi?
Ay.
Yanına mı geldi?
Ah be canım çok az. Evet canıma geldi.
Ben de o şunu diyeceğim. İlk kişi bir de.
Bir kere öldürebildim ben. Bunu da çok oynayamıyorum.
Ah. Ayşe abla öldürme, senin arkadan gelecektim.
Bu yakan şeyi kim attı?
Ha? Yakan. Molotof.
Hı.
Bilmiyorum, ben atmadım.
Karşıdakiler attı. Adam yanıyor karşıya uçtu. Hı.
Adam ölmedi. Kaç kere sıktım ya.
Çok
Ayşe abla 3 dakika olduktan sonra kapatacağız videoyu.
Hı. Çok hareket ediyorsun ya.
Dakika tut. Hı. Adam havada öldü.
Öldü mü?
Evet. Kendi kendini bombayla öldürdü.
Kendi kendine öldürdü evet.
Ben de diyorum Ayşe ablam da böyle bir vuruş yapamaz. Bomba atamaz.
Heh, onu da bayılttım.
En fazla ben yaparım, o da yani ben bayıldım.
Tamam. Aa bomba geldi.
Öldüm. Gel lan buraya. Korkak. Abo. Benim bitmiş haberim yok ki. Ben bir öleyim. Öleyim dedim, molotof bitti ya. Tavayla öldürüyor. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Ayşe abla sal sal. Ayşe abla sal sal.
Öldü mü sen ölmedin mi?
Ölmedim, sal.
Bir tanesini öldürdüm. Bir tanesi de burada bir yerde dolaşıyor.
Dur dur.
Ay, önüme mi çıkacak? Çıkma önüme.
Dur dur.
Bekliyorum.
Aha. Ben bunu illa öldüreceğim.
Sistemde hiçbir şey görmüyorum.
Aha. Tava deniyor bana.
Burada da var aşağıda tavayla öldürüyor.
Kaçıyorum. Tableti kıracağım şimdi. Aha.
Ya bunlar nasıl bomba atıyor böyle ya?
Değil.
Şaka gibi ama.
Ben de atarım ama şu an. Yat lan aşağı.
Birisi daha geldi.
Gelsin gelsin.
Hı.
Aa. Kaçtı.
Öldü değil mi o?
Evet.
Ha, karşıya kaçmış.
Ama bir tanesi öldü, ben öldürdüm. Oha! Yuh!
Ah be. Kendini öldürdü beni.
Tam video bu kadar olsun. Çok uzun oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur bir kere daha öldüreceğim onu. Öldüremedim. Arkadaşlar bay bay. Abone olmayı unutmayın.